Gel ben sana göstereyim taktiği.
Bekle ablam, şunu da alayım.
Aşkım. Beceremedik de. Beceremedik. One, two.
Ya Duha geldi. Arkaladı beni. Allah belanı versin Cem diye senin.
Gel, gel, gel.
Dur nerede bu? Nerede bu? Nerede? Dur bekle ablam.
Sana hile yapmayı göstereyim mi?
Bekle ablacığım bekle. Bekle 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 bekle.
Sende A V M var mı?
Bende A V M yok ya. Oo canıma bak. Hadi son bir dakikamız var. Alamam ki. Bir dakika var. Geliyor. Bismillah.
O kim? Cem mi?
Evet.
Gel sana bir şey hile
Adam on bir ya. Öl ölürsen görürsün. Çok hızlı sık, tamam mı? Sağ sollu oyna. Dur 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 dur. Dur nerede? Cem nerede şimdi?
Orada, or oradaydı orada.
Dur dur bekle, çıkma. Orada mı? Duha geliyor. Vur. Tamam mı? Dur dur. Bekle. Ce dur. Geldi geldi. Yanında.
Hayır.
Ne yaptın ya? <laughs> Bismillah diyoruz, tamam mı?
Tamam, bismillah diyoruz. Sana taktiği öğretmedim, dur.
Dur bekle.
Taktiği ama öğreneceksin sen bu taktiği.
Ne oldu?
Sana
Hadi ne oldu? Allah'ım son kırk saniye. otuz dokuz saniye.
kırk,
Hadi bakayım.
kırk, otuz,
Bismillahirrahmanirrahim. otuz süre.
kırk, otuz dokuz, otuz sekiz, otuz yedi, otuz altı, otuz beş, otuz dört, otuz üç, otuz iki,
Duha geldi. Bismillah, bismillah, bismillah.
otuz iki, otuz bir, otuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört.
Oy, hadi bakalım. Son on. on dörde sekiz fark attı adam.
Kim kazandı?
Cem kazandı. Hayır ya. Hayır. Adam on dört sekiz fark attı.
Neyse kızlar.
Kalp yaptım. Bekle şunu. Gel bakayım diye.
Ama nasıl yaptım bunu?
Uçuyor mu? Uç. yüz lira ver. Sana oynamayı öğreteyim. yüz lira ver, oynamayı öğret. elli lira. Pardon, yüz lira aldım. Gel abi şimdi sana
Yo ya. <laughs>
Gel hadi. Oğlum oyna nereden başlanıyor?
Dur bakalım. Allah ne bileyim.
Ne?
Ya
Evet.
Se- sebep diyorum ya. Sebep sebep sebep. Sebep.
Ne yazmış? Bundan da yok. Sen ne oynuyorsun? O ses ne? Şalihçik. Ayşe'nin Şamşın.
Çalışıyor mu Duha?
Şarj aleti var mı? Çalışıyor. Ayşe'nin Şamşın yükleri direkt.
Ee, şarj yok dedin.
Tamam. Şarj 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 şarj. İki. Beş.
Şaşi. Bismillah B M W M dört. Aha geldi bizim. Otistik. Kolluyorlar arkadaşlar. Bir şey değil mi? Salih dükkanda hiç beklemediğim bir şey oldu.
Ne oldu?
Bir tane siyah jip var, tamam mı? Üç tane adam var. Arkasına taş atmışlar. Sonra adamla kafayı vurmuş cama. Adam kafayı aa buradan aa böyle yarmış.
Ne zaman, bugün mü oldu?
Ben görmedim. Arabanın içi kan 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 kan.
Nerede oldu? Hala mı var? Nerede?
Bilmiyorum. Yıkamacı da.
Gördün mü?
Aa bu kadar kan.
Gördün mü?
Açılır mısın? Geldi bizim Taha.